Ton kardeşim bu arabanın şeyi.
Gelmedi abi, tamam, o da benim kucağım.
Ne sırıtıyorsunuz lan? Evet abicim, ben kameramanınız Cevat Kelle.
Çadır nasıl?
Burada bir çadırın nasıl kurulamayacağı hakkında <laughs> bir belgesel hazırlıyoruz. Şimdi baş mühendisimiz Harun Başikel.
Sus.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi ya gelmişken soralım, çadır kurmayı biliyor musun ya?
Vuramıyoruz da abi. <laughs>
Vallahi bu işten direkli mi?
İçten direkli.
Çok zor. Benim de aynı çadırdan var. Onu anlayan bir arkadaş var, onu kurdurduk.
Biz bir türlü anlayamadık.
Arkadaş çözdü iddia ediyor ama bir saat kuramadık.
Şundan en önü gelecek. Şunlar.
Evet, dışarıdan yardım aldık.
Bu direkt şöyle geçti. Şu tarafa gidiyor. Şimdi bak bizim var ya orada. Benim oğlan var. O ona benzer bir çadır var. Böyle direkler var, kanatları var.
Ahmet Hoca. Çok güzel gözüküyorsun böyle.
Ya ötekini bir tane buradan sökülen bir arkadaş vardı. Aynı bu çadırdan direkler bu uzaya bunlar çıkıyor. Tamam, aynısını.
Evet, dışarıdan aldığımız yardım da çok olumlu bir sonuç getirmedi. Öncelikle şu parlayan arkadaşımız bu çadırı yarım saatte kuracağını iddia etmişti fakat bir saat oldu. <laughs> Hala gördüğünüz gibi çadır. <laughs>
Abi çadırın uzunluğu bu kadar mı? Dostum bak, dayak istemiyorsa canı arada bir tane çadıra bak. Gelsene yardım et ya.
Abi belgesel çekiyorum ben ya.
Birine yardım
Salak, bir daha buna bakıp izleyeceğiz nasıl kuruluyor, daha çabuk yapacağız. <laughs>
Selam ya.
Onlar ön tarafında.
Neymiş abi ön tarafı?
Ya bunun bir şeması olsaydı 2 dakikada yapar.
Eksik bırakmışlar. Anladın mı?
Oylama yapıyorum arkadaşlar. Barış, bu çadır kurulacak mı?
Bence başkası tarafından kurulacak.
Tamam.
Öyle geliyor bana.
Sen ne diyorsun? Ahmet Kumral.
Var ya, bu çadırı ben kuracağım.
Abi benim çadır kurmakta hiçbir iddiam olmadığı için biliyorsun iddiayı.
Hepinize de katacağım, göreceksin.
Tamam abi, kurulacak mı? Oylama yapıyoruz.
Bak, Harun kuramayacak ve kaybedecek.
<laughs> Harun kuramayacak, tamam.
Hadi girelim. Yapalım.
Abi sen ne diyorsun Özgür?
Abi anlaşma gereği Harun kaybetti. Detayları da açıklamayayım.
<laughs> Hayır, kurulabilecek mi acaba çadır?
Anlaşmadık gereği.
Çadır kurulacak. Eninde sonunda kurulacak. Eninde sonunda kuracağız.
Harun sen ne diyorsun? Yarım saat sürer mi?
Evet, Harun gayet sinirlendi bu işe. Cevap bile vermiyor.
Neyi yapacağımızı biz bulalım Ahmet, yaparız ya. Dur çözsün adam.
Abi sen 4 liraya bulduysan 4 liraya bir koyalım.
Karnım acıktı ya.
Abi <laughs> dört direklere bak, hangi biri? <laughs> Benim de acıktı ya.
Hadi şunu taşıma.
Bu arada mekanı göstereyim bari.
Sağ 3 diyor ya.
Şöyle.
Arkadaşlar sağ kaç tane var ya?
4 tane değil mi?
Bir rivayete göre 1000 çadır varmış burada.
Abi bak sen ne yap biliyor musun abi? Ha, geliyor öyle. Böyle yardımsever insanlar da var bizim.
Bu arada tuvalet manzaralı yerimiz.
Yavaş yavaş. Harun'la kaybedersek çadırsız kalır.
Geri döndü. <laughs> Saat 6:27. Bakacağım kaç saat sonra kurulacak.
Hava kararacak
Hadi.
Bir saattir bu arada çalışıyoruz, onu da hesaba katmam lazım.
yalnız ha.
Yani tamam. Ha. Kel.
Ahmet ağrıdığı için.
Saat 7:12. 7:12 ve Ahmet'le biz yaptık abi burayı. Değil mi Ahmet hocam?
Ve şeyi alacağız abi.
Evet akşam halledeceğiz. O işi halledeceğiz. Halledeceğiz abi.
Hadi.
Doğru mu abi? Kim yaptı çadırı?
Vallahi. Ne yapıyorsun?
Sen ne diyorsun abi Özgür?
Olmadı abi.
Kim yaptı bu kadarı, kim yaptı? <laughs>
Kelin yapmadığı kesin. Ama benim oğlum. Ben olmasam.
Beyin senin de bir işe yaramıyor abi. Baksana nasıl parlıyor, kameranın şeyini alıyor.
Şarj aleti neredeydi ya?
Bilindiği gibi dün sabah, dün akşam üzeri büyük uğraşlar sonucu çadırımızı kurmuştuk. Ve çadırımızın böyle uzaktan görünüş hali. Evet, bu çadırda insanlar yani <laughs> yalnız biraz böyle hayvanımsı yaratıklar yaşıyor gördüğünüz gibi. Evet, ilk yaratığımızı yakın plan alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir yaratık yalnız. Oldukça da karizmatik. Acaba geceyi bu çadırda mı geçirsem diye insanın içinden geçiyor yani. Görüldüğü gibi. Gayet şık bir ortam. Acaba çadırınızda bir kişilik boş yer var mı?
Ne demek, ne demek?
Yani
Erkeklere yok abi. Sabun diye bunu mu kullandın?
görüldüğü gibi şurada hamamımız.
Abi normal sabun var o.
Şurada da muhtemel komşularımızın hala kurulmamış çadırı var. Biz pek istemiyoruz da.
Ya da ben.
Şu çadırda benim özel ilgi alanıma giriyor. Şu çadır.
Ahmet. Gösterelim mi ne seyrettiğimizi?
Görüyor orada.
Abi şu suyun üstüne yağ aktı ya. Onu
Şöyle komşularımıza gösterdikten sonra bugünkü kaydımızın sonuna geleceğiz. Görüldüğü gibi oldukça geniş bir alan. Etraf da çadır kaynıyor.